Selamün aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün kalplerimizi maneviyatın en güzel renkleriyle bezeyeceğimiz, ruhumuzu arındıracağımız müstesna bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk bizleri Yüce Allah'a daha da yakınlaştıracak, rahmet ve mağfiret denizinde yüzdürecek, mübarek Recep ayının sırlarla dolu dünyasına açılıyor. Recep ayı sadece takvimlerde bir ay değil, aslında bir fırsatlar hazinesi, bir bereket pınarıdır. Peki bu ayda bizleri neler bekliyor? Hangi kapılar açılıyor? Hangi dualar kabul ediliyor? İşte bu soruların cevapları bu videoda gizli. Bu video sizlere Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözleriyle tam 40 hadisi şerifle seslenecek. Bu hadisler sadece dinlemekle kalmayacak, aynı zamanda hayatımıza yön verecek, kalplerimize huzur verecek, ibadetlerimize bereket katacak ilahi birer rehber olacak. Düşünün bir an, cehennem ateşinden uzaklaşmak, cennetin kapılarını aralamak, dualarınızın kabul edildiğini görmek, geçmiş günahlarınızdan arınmak ve ruhunuzu tertemiz bir sayfa gibi yeniden açmak. Tüm bunlar işte bu hadislerin içinde saklı duran hazineler. Bu videoyu izlerken kalbinizi açın, ruhunuzu dinleyin ve bu mübarek ayın manevi atmosferini soluyun. Unutmayın, bu sadece bir video değil, aynı zamanda bir davettir. Rabbimizin rahmet sofrasına, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine ve bu mübarek ayın bereketiyle dolu bir hayata davet. Öyleyse daha fazla beklemeyelim ve bu eşsiz maneviyat yolculuğuna hep birlikte çıkalım. Hadi gelin bu 40 hadisi şerifin hayatımıza nasıl dokunacağını, nasıl değiştireceğini birlikte görelim. Bu videoyu izlemeye başladığınız andan itibaren hayatınızda yepyeni bir sayfa açılacak ve ruhunuzu huzurla dolduracak tarifsiz bir manevi haz yaşayacaksınız. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Recep ayının fazileti hakkında 40 hadis. 1. İslam Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Recep Allah'ın büyük ayıdır. Hiçbir ay hürmet ve fazilette bu aya ulaşamaz. Bu ayda kafirlerle savaş haramdır. Şunu bilin ki Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan ümmetimin ayıdır. Kim Recep ayının bir gününü oruç tutarsa Allah'ın rızasını kazanmış olur. Allah'ın gazabı ondan uzaklaşır ve cehennem kapılarından birisi onun yüzüne kapanır. Bazı rivayetlerde de bu ay Hazreti Ali'nin aleyhisselam ayı olduğu geçer. 2. İmam Musa Kazım'dan aleyhisselam şöyle rivayet edilir. Kim Recep'ten bir gün oruç tutarsa cehennem ateşi bir yıllık mesafe ondan uzaklaşır. Kim 3 gün oruç tutarsa cennet ona farz olur.
3. İmam Sadık'tan aleyhisselam nakledilen bir hadiste İmam aleyhisselam Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem şöyle rivayet etmiştir. Recep benim ümmetim için mağfiret dileme ayıdır. Bu ayda istiğfar edin zira Hak Teala çok bağışlayan ve rahimdir. Recep ayına asab, dökülen denir. Zira bu ayda benim ümmetimin üzerine çok rahmet dökülür. O halde şu zikri çok söyleyin. Estağfirullah'e ve es'eluhut tevbe. Allah'tan mağfiret ve tövbe diliyorum. 4. Bir rivayette şöyle zikredilir. Her aydan eyyamul bizde, beyaz günler, yani her ayın 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tutmak dereceleri yüceltir ve sevapları büyütür. 5. Kutsi bir hadiste şöyle geçer. Recep ayını kendimle kullarım arasında bir ip olarak kılmışımdır. Her kim o ipe sarılırsa bana ulaşabilir. 6. Kutsi bir hadiste yine şöyle geçer. Recep ayı benim ayımdır. Kul benim kulumdur. Rahmet de kendi rahmetimdir. Her kim bu ayda beni isterse ve benden dua talep ederse onun duasına icabet ederim. 7. İslam Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennette öyle bir saray vardır ki oraya sadece Recep ayında oruç tutanlar gireceklerdir. 8. İmam Musa Kazım aleyhisselam buyurmuştur. Recep Allah'ın büyük ayıdır. Bu ayda işlenen hatırlı amellerin karşılığı iki kat olacaktır ve günahlardan pak olacaktır. 9. İmam Musa Kazım aleyhisselam buyurmuştur. Recep, cennette sütten beyaz ve baldan daha tatlı bir nehrin adıdır. Ondan sadece o ayda oruç tutanlar kana kana içeceklerdir. 10. İslam Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hak Teala aylar içinde Recep, Şaban ve Ramazan ayını seçmiştir. 11. Rivayetlerde şöyle zikredilir. Recep büyük bir aydır. Allah bu ayda hasenatı kat kat artırır. Recep ayında bir gün oruç tutana bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. 7 gün oruç tutana cehennem kapıları kapanır. 8 gün oruç tutana cennetin 8 kapısı açılır. 10 gün oruç tutana Allah istediğini verir. 15 gün oruç tutana bir münadi geçmiş günahların af oldu der. Recep ayında Allah Nuh'u aleyhisselam gemiye bindirdi ve o da Recep ayını oruçlu geçirdi. Yanındakilere de oruç tutmalarını emretti. 12 Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır.
13. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Bu ayda yarım hurmayla da olsa sadece bu miktara güç yetirenler için sadaka vermek, bunu yapan kimsenin cesedini Allah cehennem ateşine haram kılar. 14. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dualarında şöyle demiştir. Allah'ım, Recep'i ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı ve mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır buyururlardı. 15. İmam Musa Kazım'dan aleyhisselam şöyle rivayet edilir. Kim Recep'ten bir gün oruç tutarsa, cehennem ateşi bir yıllık mesafe ondan uzaklaşır. Kim 3 gün oruç tutarsa, cennet ona farz olur. 16. Kısaca Recep ayının orucuyla ilgili çok fazilet ve sevap nakledilmiştir. Bazı mazeretlerden dolayı Recep ayının orucunu tutamayan birisi her gün 100 defa şu zikri söylerse, Recep ayının orucunun sevabını kısmen de olsa idrak etmiş olur. Subhanel ilahil celil, Subhane men la yenbeyit tesbihu illa leh, Subhanel eazzil ekrem, Subhane men lebisel izze ve huve lehu ehel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Recep ayının gecelerinden birinde 10 rekat namaz kılarak her rekatta bir defa Fatiha, bir defa Kafirun ve 3 defa İhlas suresini okursa Allah yaptığı günahları bağışlar. 18. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Recep ayını idrak edip de onun evvelinde, ortasında ve sonunda gusül ederse anasından yeni doğmuş gibi günahlarından temizlenir. 19. İmam Ali Rıza aleyhisselam, Ceddi Hazreti Ali aleyhisselam için şöyle söyler. Ceddim 3 gece var ki o gecelerde hiç uyumaz, sabaha kadar ibadet ederdi. Bunlar Ramazan ayının 23. gecesi, yine Ramazan ayının son gecesi olan iftar gecesi ve Şaban ayının 14'ünü 15'ine bağlayan gecelerdir. Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bu gece hakkında şöyle hadisi vardır. Kim ki bu geceyi tam bir inanç ve temiz yürekle ibadetle, duayla ve istiğfarla geçirirse Allah Celle Celaluhu dualarını kabul eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Recep ayındaki ilk cuma gecesinden gaflet etmeyin. Hiç şüphesiz o geceye melekler Ragaib gecesi derler. Zira gecenin üçte birisi geçtiğinde göklerde ve yerde bulunan bütün melekler Kabe ve etrafına toplanırlar. Allahu Teala onlara hitap ederek şöyle buyurur. Ey benim meleklerim! İstediğiniz şeyi benden dileyin. Onlar da şöyle arz ederler. Ey Rabbimiz! Bizim isteğimiz Recep ayının oruçlularını bağışlamandır. Allah Tebareke ve Teala da kabul ettim diye cevap verir.
21. Bir hadisi şerifte şöyle zikredilmiştir. Kim Recep ayında 70 defa sabahleyin, 70 defa da akşamleyin Allah'tan bağışlanma diler ve ona tevbe ederim diyerek Allah'tan mağfiret diler. 70. defanın ardından ellerini kaldırarak Allah'ım bağışla beni ve tövbemi kabul eyle sile diye yalvarır. Recep ayında ölürse Allah'ın hoşnutluğunu kazanarak ölür ve Recep ayının bereketiyle cehennem ateşine müptela olmaz. 22. Bir hadisi şerifte şöyle zikredilir. İslam peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında bazen o kadar çok oruç tutardı ki biz onu hiç iftar etmeyecek zannederdik. Bazen de o kadar çok iftar ederdi ki biz onu hiç oruç tutmayacak zannederdik. 23. Peygamber Efendimiz rivayette şöyle buyurmuştur. Yüce Allah gökyüzünün 7. tabakasında Dai isminde bir melek görevlendirmiştir. Recep ayı gelip çattığında bu melek akşamdan sabaha kadar şöyle nida eder. Ne mutlu zikir ve itaat edenlere. Yüce Allah buyuruyor ki, benimle oturmak isteyen ile otururum. Bana itaat edene itaat ederim. Benden af dileyeni bağışlarım. Bu ay benim ayımdır ve kul benim kulumdur. Rahmet benim rahmetimdir. Bu ayda kim beni çağırırsa icabet ederim. Kim benden hidayet olmayı dilerse hidayet ederim. Bu ay kulum ile kendi aramda iptir. Kim bu ipe tutunursa bana ulaşacaktır. 24. İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kıyamette şu şekilde nida edilecektir. Recepliler nerededirler? Sonra bir grup heybetli bir şekilde ayağa kalkacaktırlar ki onların özellikleri rivayette zikredilmiştir. Bu grup Recep ayında en azından bir gün dahi olsa oruç tutan kimselerdir. 25. Bu ayda tekit edilen ve oruç tutulması istenen 3 günü şunlardır. İlk 3 gün 13. 14. ve 15. günler Biset Bayramı, Recep ayının son 3 günü. 26. İbni Babeveyh Salim'den şöyle rivayet etmiştir. Ben Recep ayının sonuna birkaç gün kala İmam Sadık'ın aleyhisselam yanına gitmiştim. Beni görür görmez şöyle buyurdu. Ey Salim, bu ayda hiç oruç tuttun mu? Hayır vallahi dedim. Ey Resulullah'ın oğlu. İmam aleyhisselam şöyle buyurdu. O kadar sevap kaybetmişsin ki miktarını ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Bu Allah'ın üstün kıldığı ve hürmetini yücelttiği bir aydır. Bu ayda oruç tutanları kendi ikram ve değerlendirmesine mazhar kılmayı kendisine farz kılmıştır. Salim diyor ki, ey Resulullah'ın oğlu, eğer bu ayın kalan günlerini oruç tutarsam, bu ayda oruç tutanların sevabının bir kısmını elde etmiş olabilir miyim diye sorduğumda şöyle buyurdu.
Ey Salim! Kim bu ayın sonundan bir gün oruç tutarsa, ölüm anındaki can çekişme ve rahatsızlıklardan, ölüm sonrasının dehşetinden ve kabir azabından kurtulur. Kim bu ayın sonundan 2 gün oruç tutarsa, sırattan kolaylıkla geçer ve kim bu ayın sonundan 3 gün oruç tutarsa, kıyamet gününün büyük korkusu, dehşet ve zorluklarından kurtulur ve kendisine cehennem ateşinden kurtuluş beratı verilir. 27. Rivayetlerde şöyle geçer. Kim İhlas suresini Recep ayının cuma günü okursa, bu kıyamet günü onu cennete cezbedecek bir nur olur. 28. İmam Rıza aleyhisselam Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini rivayet ediyor. Recep Allah'ın ayıdır. Bu ayda Allah'ın rahmeti kullarının üzerine dökülür. Şaban ayında tüm iyilikler paylaşılır ve dağıtılır. Ramazan ayının ilk gecesinden itibaren şeytan bağlanmıştır. Allah bu ayın her gecesinde 70.000 kişiyi bağışlar. Kadir gecesinde ise Recep ve Şaban ayının ölçüsünde din kardeşiyle düşmanlık ve buğz eden kişiler hariç tüm kullarını bağışlar. 29. İmam Rıza aleyhisselam şöyle buyurdu. Recep ve Şaban ayının 15'inde. Bu gecede önce gusül edilmeli. Daha sonra Ümmü Davud duası okunmalı. Bu ameli, duayı yapmak istediği zaman bu ayların 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tutulmalıdır. 15. günün öğle vakti olduğu zaman gusleder, güneş eğildiği vakit ise öğle ve ikindi namazlarını teveccühle, huzur ve huşu içinde kamil bir şekilde kılar. Namazı kılarken sakin bir yerde kılması daha uygundur. Namaz bittikten sonra kıbleye doğru dönerek 100 defa Fatiha, 100 defa İhlas, 10 defa Ayetel Kürsi'yi okur. Daha sonra da Enam, İsra, Kehf, Lokman, Yasin, Soffat, Fussilet, Şura, Duhan, Fetih, Vakıa, Mülk, Kalem, İnşikak ve İnşirah suresinden sonra gelen tüm sureleri sonuna kadar okur. 30. Bu ayda oruç tutamayanlar için zikir. Kısaca Recep ayının orucuyla ilgili çok fazilet ve sevap nakledilmiştir. Bazı mazeretlerden dolayı Recep ayının orucunu tutamayan birisi her gün 100 defa şu zikri söylerse Recep ayının orucunun sevabını kısmen de olsa idrak etmiş olur. Subhanel ilahil celil. Subhane men la yenbeyi tesbihu illa leh. Subhanel eazzil ekrem. Subhane men lebisel izze ve huve lehu ehl. Anlamı: Münezzehtir yüce ilah. Münezzehtir kendisinden başkasına tesbih ve takdis yakışmayan. Münezzehtir en büyük izzet ve kerem sahibi. Münezzehtir layık olduğu halde izzet libasını giyen. Allah. 31. İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Her kim Recep ayının ilk gününde İmam Hüseyin'i aleyhisselam ziyaret ederse Allahu Teala onu affederek bağışlayacaktır. Bu ziyaret uzaktan da kabul olur inşallah.
32. Bir hadisi şerifte şöyle geçer. Recep Allahü Teala'nın ayıdır. Recep ayına ikram edene, saygı gösterene Allahu Teala dünyada ve ahirette ikram eder. 33. Şeyh Saduk Hazreti Sadık'tan aleyhisselam şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Kim Recep ayının sonuncu gününü oruç tutarsa Allah Teala onu ölüm sarhoşluğunun şiddetinden, ölümden sonraki vahşetten ve kabir azabından güvende kılar. Bir rivayette şöyle geçer. Kim Recep ayından bir geceyi ihya eder ve bir gün oruç tutarsa Allah da ona cennet meyvelerinden yedirir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Ey insanlar! Büyük bir ayın, Allah'ın çok hürmetli ayı El-Esami Recep'in gölgeleri üzerinize düşmüştür. Bu ayda iyilikler katlanır, dualar kabul edilir, sıkıntılar giderilir. 36. Yine ayrı bir güzel sözde şöyle zikredilmiştir. Recep, kişinin bedenini temizler. Şaban ayı gönlünü temizler. Şaban'ın diğer aylara üstünlüğü, benim diğer peygamberlere üstünlüğü gibidir. Ramazan ayının diğer aylara üstünlüğü, Allah'ın halka üstünlüğü gibidir. 37. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e soruldu. Ya Resulullah, Recep ayı için Allah'ın ayı diye anlatmanızın sebebi nedir? Şöyle buyurdu. Çünkü bu ayda özellikle mağfiret boldur. Bu ayda halkın kan dökmesine mani vardır. Bu ayda Allah peygamberlerinin tövbelerini kabul buyurmuştur. Allah bu ayda peygamberlerini düşmanlarından korumuştur. 38. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu Recep ayı Allah'ın ayıdır. Dediler ki, ya Resulullah, her ay Allah'ın, her gün Allah'ın, yer Allah'ın, gök Allah'ın, dünya Allah'ın, ahiret Allah'ın, yani ne demek bu? Buyurdular ki, Allah'ın mağfiretinin cuşa geldiği ay. Rabbimiz rahmetinin, mağfiretinin kapılarını açıyor bu ayda. Onun için bu ayın bir adı da mutahhirdir. Temizliyor insanı. Allah'ın rahmeti suyuyla insanın günahları afe ve mağfiret oluyor. Karaları, isleri, pasları adeta yıkanıp gidiyor. Selman-ı Farisi'den gelen rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu duydum. Bir kimse Recep ayında bir sadaka verir ise 1000 altın sadaka vermiş gibi sayılır. Allahu Teala onun bedenindeki her tüy için 1000 iyilik yazar. 1000 misli derecesini yükseltir, 1000 kötülüğü siler. 40. Recep ayı hakkında söylenilen hikmetli sözler. Recep kelimesindeki R Allah'ın rahmetine, C Allah'ın cömertliğine ve yardımına, B ise Allah'ın birrine, iyilik ve ihsanına işaret eder.
Recep ekme ayıdır, Şaban sulama ayıdır, Ramazan derleyip toplama ayıdır. Herkes ne ekerse onu biçer, ne yaparsa cezasını çeker. Bir kimse ekimi bırakırsa hasat zamanı ekmediğine pişman olur. Kıyamet gününde ise çok kötü duruma düşer. Recep cefayı terk ayıdır. Şaban amel ve vefa ayıdır. Ramazansa sadakat ve safa ayıdır. Recep ayı Yüce Allah'a kulluk ve ibadet ayıdır. Bu ay daha fazla ve daha iyi ibadet etmek için çok güzel bir fırsattır. Bu ay çok faziletli bir aydır. İnsan bu ayın manevi atmosferinden yararlanarak Allah'a yakınlaşmak için bu ayın benzersiz fırsatlarından yararlanabilir. Recep ayı tövbe ve Allah'a dönüş ayıdır. Allah'a yalvarış, yakarış, zikir ve dua ayıdır. İnşallah bu aydan gereği kadar yararlanmak ümidiyle.